Herkese merhabalar, YouTube'un en saygıdeğer, en elit oyun severleri. Bugün sizlerle bayağıdır yapmadığımız bir şey yapacağız ve TikTok'taki Minecraft hilelerini test edeceğiz. Bayağıdır niye yapmadık bilmiyorum ama ben bu seriyi çok özledim. Eğer siz de bu seriyi özlediyseniz ve sık sık gelsin diyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmaktan ve bildirim zilini açmaktan çekinmeyin diyorum ve hemen TikTok'lara geçiyoruz. Evet, ilk TikTok videomuz diyor ki Enderman'le göz göze bakışırsanız Enderman size saldırmıyor. Bana biraz saçma geldi çünkü Enderman yani <laughs> bu saldırır. Hemen test edelim bakalım doğru mu? Evet, oyunuma geldim ve Enderman çağırma yumurtamı aldım ve atıyorum. Ender'cığım,
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
bakar mısın gözlerimin içine? Tamam. Ha, neden saldırmıyorsun? Çünkü yaratıcılık modundayız. Aha. Aha. Gözlerimin içine bak. Çabuk gözlerimin içine bak. Saldırmayacak herhalde. Çalışıyor mu lan bu hile? Vallahi şu an saldırmıyor. Saldırma kuzum, saldırma. Senin yumurtanı ben verdim. Evet, demek ki Enderman'in gözlerinin içine bakmaya devam edebilirseniz o... Hop, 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 buradasın, buradasın, buradasın. Gözlerin içine bakmaya devam ettikçe size saldıramıyor. Artık çok mu sinirleniyor? Aşırı mı sinirleniyor? Yoksa bir duygusal bağ mı oluşuyor? Ara... Hop, kaçma. Aramızda duygusal bir bağ oluşuyor galiba. Bana saldıramıyor ya. Mesela bakmayayım. Bak bak hemen saldırdı, gördün mü? Gel gözlerime bak. Gözlerimin içine bak. Sevdiceğim, gözlerimin içine bak. Gözlerime bak.
Üç evetle uğurluyoruz.
Abi demek ki bu hile doğruymuş ya. Bir Enderman'den kaçamayacağınızı anladığınız an ve ne bileyim belki elinizden bir şey gelmiyordur. Yanınızda blok falan yoktur onu kesebilmek için. Hemen Ender'cığınızın gözlerinin içine bakıyorsunuz. Ender neredesin? Ve o size saldırmıyor. Artık bu şekilde kaçabilirsiniz. Minecraft'ın gizli taktiği. Bakalım bu TikTok neymiş? Tamam, bu armor askılıklarını koyuyorsun. Arkaya da kafaları koydun. Üstüne armorları giydiriyorsunuz. Arkaya piston atıyorsunuz. Sonra redstone blok. Tamam. E ittirdi. Neye yaradı bu şimdi? Onu anlamadım. Bir daha ittirdi. Tamam. İki kez yaptın. Aa, iç içe geçiyor herhalde. Anladım. Bu armor askılıklarına iki tane şey üst üste koyamıyorsunuz. Böyle yaparsanız sanki hani bir karaktermiş gibi oluyor. Bu hoşuma gitti. Hemen denemek istiyorum. Şimdi bizim ilk ihtiyacımız olan şey dört tane zırh askısı. Şöyle yan yana. Bu olmadı. Şöyle koyuyorsunuz arka arkaya. Sonra ihtiyacımız olan şey bir adet creeper kafası, bir adet de iskelet kafatası. Şimdi bunları buraya yerleştir. Yok bu pardon yanlış oldu, bir saniye. Seni koydum. Seni koydum, tamam. Bu şekilde bunları koyduk. Ondan sonra bütün zırh parçalarını alıyorum şuradan. Altın ve diamond olsun. Şunları da al. Tamam, bu kadar. Şimdi bunu armorları giydiriyorum buna. Ayakkabını da giy, üşüme kuzum. Sen de altınları giy. Daha güzel bir görüntü olabilir. Hangisi daha güzel oldu onu test edeceğiz. Tamam, giydin mi? Ayakkabılarını giy. Kafanı da tak. Tamam, şimdi her şey hazır. Şimdi bize iki tane yapışkan piston lazım. Birini şuraya attım, birini şuraya attım. Bir tane de kızıltaş bloğu lazım.
Kızıl taşı da ortaya koydum. İttirttim bunları, tamam. Şimdi bunları kırıyorum. Bir daha aynı şeyi yapıyorum. Buraya piston olmadı. Böyle olmadı. Böyle piston. Böyle piston. Ortaya bloğu koydum, gönderdim. Bakayım tamamlandı mı? Yok. Bir tane daha ittirmemiz lazım. Koydum. Koydum. Gönder bakayım gelsin. İşte bu. Bakın daha güzel bir görüntü olmadı mı? Ee, gerçi biraz e, yamukluk olmuş olabilir ama <laughs> onu çok takmazsanız bence güzel oldu ya. Yani hem kafalığı var hem de suratı var falan. Bence hoş. Yani ev dekorasyonunda falan kullanılabilir. Bu TikTok'a bizi kandırmadığı için güzel bir like. Minecraft'ta bilmediğiniz efsane hayat hileleri gibi bir şey demiş. Bakalım neymiş bilmediğimiz şey. Sınırsız su yapacakmış burada. Dörtlük kazdın. Tamam, bloğa suyu attın. İki tane yosun bırakıyorsun kenarlara. Kırdın. Yosunlardan. Aa, su sonsuz oldu. Yalan mı lan bu? Bunu hemen test etmeliyiz çünkü survival'da çok işimize yarayabilir. Evet, bu hileyi deneyebilmek için öncelikle şöyle bir dörtlük alana ihtiyacımız var. Ondan sonra geldim, kırık taşımı buraya koydum. Suyumu buradan bıraktım. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Geldim, yosun attım. Bir bu köşeye atıyorsunuz, bir de şu köşeye atıyorsunuz. Ondan sonra suyu durdurmak için tekrar şuraya da bir blok koyup sonra bunu parçalıyorum. Şimdi bir survival'a geçeyim. Ne olur ne olmaz. Kova. Bir tane boş kova aldım. Tekrar survival'a geçtim. Şimdi bu suyun sonsuz olması lazım. Hatta şunları da parçalamam lazım. Evet, şu an bu su sonsuz oldu. Test edelim bakalım sonsuz oldu mu? Alıyorum. üç, iki, bir. Aldım. Oldu mu lan? Vallahi oldu gibi. Dök bakayım şuraya. Bir daha aldım. Aha. Bir daha dök. Geldim. Vallahi su bulduk lan. Su bulan adam olduk ya <laughs> resmen. Sonsuz su yapma gücümüz var artık. Abi sonsuz suyum var ya. Bak koyuyorum. Hop. Suyu koydum gitti. Bak al al al. Sonsuza kadar bu su burada olabilir. Bu TikTok müthiş bir şekilde işe yarıyor. Bence survival modunda da işinize çok fazla yarayabilir. Kesin kullanın. Evet abla, sendeyiz. Minecraft'ta bilmediğiniz şeyler. Neyler onlar söyle. Papağanınıza cookie vermek onu dans ettirir. Hmm. Magma topunu elinizde tutmak yanmaya dirençli hale getirir sizi. Ve Nether'da tarım yapabilirsiniz. Bu bana çok saçma geldi. Hemen denemem lazım. Evet, papağanımı çağırdım. Güzel güzel bir sürü papağanlarım oldu. Şimdi size bir cookie atayım. Abi ne geliyorsun öyle deli gibi ya? Al bakayım. Al bak, öldü. Cookie hayvanınızı zehirler. Gençler. Hayvanınıza zarar verir. Bakın hiçbir şekilde dans etmiyor. Bunu nasıl yapmış şimdi size onu da göstereceğim. Tek yapmanız gereken bir müzik kutusu. Müzik diskini içine koymak ve ondan sonra yanına papağan atmak. Bakın. Bakın efendim nasıl dans edecekler. Ee, etmediler. Bir saniye. Ben bir şey... Aha, dans ediyor, gördünüz mü? Bakın tek yaptığı bu. Yani öyle cookie ile muki ile olmaz bu iş. Hayvanların müzik duyması lazım dans etmek için. Sen de dans edeceksin mi?
Aa, dans et bakayım. Evet, ikinci hileyi denemeye Nether'a geldim. Gördüğünüz gibi sen ne uçuyorsun orada ya? Bu çok gıcık bir şey var ya. O kadar gıcık bir şey ki ileride survival modunda hepsini göstereceğim. Şimdi evet, şurada da bir magma var. Hemen gidelim. Ondan sonra survival'a geçelim. Kimse saldırmadan. Elinde tutup girersen diyor hiçbir şey olmaz diyor. Hadi bakayım. Ah, nasıl olmazdı? Yalan çıktı. Hani hiçbir şey olmayacaktı. Öldüm senin yüzünden. Demek ki neymiş bu TikTok hilesi, bir clickbaitmiş. Böyle şeylere inanmamak gerekiyormuş. Üçüncü hile için bize bir su lazım. Bu hile kesinlikle yalan. Nasıl yaptığını bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Çünkü Nether'da su olmaz. Nether'da su yere attığınız an hemen yok olur. Hatta şu an kreatifdeyim diye belki düşünüyorsunuz ama Survival'da da yere su atarsanız o su gider. Yani Nether'da su yok. Dediğim gibi nasıl yaptığını eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Bir sonraki videoda onu da deneyelim ama bu da bir clickbait. Sırada oyunda görüp görebileceğiniz bence en havalı gizli merdiveni yapıyor. Tam göstermiyor ama ben nasıl yapıldığı konusunda biraz fikrim var. Hemen deneyelim, göstereyim size. Taktiğimizi denemek için hemen geldim. Şuraya bir tane duvar gibi bir şey yapıyorum. Maksat hani evin içindeymişiz gibi bir görüntü olsun diye. Ondan sonra şalterimizi aldık. Şalteri buraya yerleştirdik. Bu arada oyunu İngilizce yaptım çünkü ben de artık o kadar İngilizcesine alıştım ki bulamıyorum Türkçesini. Geldim trapdoorlarımı buraya attım. Tamam. Ondan sonra bir tane de buraya çiçek görüntüsü yapacağız. Oak leaves. Oak leaves'imi aldım. Al sana çiçek görüntüsü. Şimdi buradaki şalteri kimse göremez. Gelelim burada gizli çıkan merdiveni yapmaya. Öncelikle yine pistonlara ihtiyacımız var. Şu şekilde merdiven şeklinde pistonları dizmemiz gerekiyor. Bunu istediğiniz kadar fazla yapabilirsiniz. Artık çıkacağınız yere bağlı. Şöyle bir kat daha yapalım. Tamam. Bu kadar piston bize yeter. Ondan sonra yanlarına merdivenlerimizi koyuyoruz. Bunlar gizli, sonradan ortaya çıkacak olan merdivenler. Koy. Şuraya. Şuraya koy. Tamam. Bir de buraya, tamam. Güzel. Şimdi mekanizmayı az çok yaptık. Olay bunları gizlemede. Şimdi merdivenle diğer tarafa geçip buralara da merdiven atarsanız eğer, gördüğünüz gibi pistonları falan gizlemiş oluyorsunuz. Ve komple bir duvar görüntüsü oluyor. Bir tane şurada kaldı. Şunu, şunu da nereden yapacağım ya ben bunu? Bunu niye yapamıyorum? Şuradan yapabilirim. Evet, tamam. Bunu da buraya attığım zaman gördüğünüz gibi burası bir duvar. Şöyle tamamlayalım duvarı. Hiçbir şekilde burada bir şey olduğunu bence kimse anlayamaz. Çünkü imkansız. Yani ben yaptım ama ben bile anlayamıyorum şu an. Bakın şu duvarı güzelce bir doldurayım.
Bakın son hali bu şekilde. Duvarda merdiven var der misiniz? Diyemezsiniz. Ben bile diyemiyorum. Son olarak bana bir tane bunları bağlamak için kızıltaş tozu lazım. Şalter şurada olduğuna göre şöyle bağla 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 bağla. Tamam, işlem bu kadar. Gizli merdivenimiz işte böyle yapılıyor. Geldiniz evinize. Şurada bir tane gizli bir oda olduğunu düşünün, merdivenle çıkılan. Geldin, yok. Adam yok, hiçbir şey yok burada. Geliyorsun abi hemen buradan açıyorsun düğmenle. Açamadım. Açamıyorum. Ee, niye açamıyorum? Aa, patlattım. Evet. Gerçekten harika. Niye açamadım? Çünkü survival modunda değilim diye açamadım. Geldim. Açtım. Ee, bir fail oldu ya. Niye öyle oldu? Şunlardan biri mi bağsız oldu? Bağlamada bir sıkıntı var galiba. Bir saniye, çözeceğim şimdi. Bağlamada bir problem yok gibi görünüyor ama niyeyse diğerleri çıkmadı ya, anlamadım. Abi bağladım işte. Açıyorum bir daha. Hazırsanız geliyor. Gelemedi. Yanlış yaptım çünkü. Hazırsanız geliyor. üç, iki, bir. Zort. <laughs> Ama aslında mantığı anladınız değil mi? Yani ben neyi yanlış yaptım onu anlamadım ama siz eğer oyunu iyi biliyorsanız neyi yanlış yaptığımı anlamışsınızdır. Bu şekilde gizli merdiven yapabilirsiniz. Ben biraz zortladım ama hile doğru aslında yapılabiliyor. Bakalım bu TikTok'ta başımıza ne gelecek? Eğer Nether'da yandıysanız bu şekilde kurtulabiliyormuşsunuz. Bir kazan alıyorsunuz, bir de su. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Nether'da bildiğiniz gibi yanarsanız yanıyorsunuz. <laughs> Yani oyun bitiyor. Ama bu şekilde kazanın içerisine su koyarsanız onun içine girebiliyormuşsunuz. Bence bunu bir test etmemiz lazım. Çünkü ileride Nether'a gideceğiz biliyorsunuz. Çok lazım olabilir. Evet, bence burası hilemizi denemek için gayet uygun bir ortam. Şimdi bize bir tane cauldron lazım, yani kazan. Ve bir tane de su lazım. Su İngilizce oynadığım için tabi water yazmam gerekiyor. Şimdi kazanı geldim buraya koydum. Ondan sonra suyu hiçbir şekilde zaten yere koyamıyorsunuz. Yani Nether'da yandığınız zaman yanmanız gerekiyor. <laughs> Başka hiçbir çözümü yok. Geldim suyu da koydum. Ondan sonra bir kreatiften çıkayım. Survival'a geldim. Şimdi yolda yürüyorum. Böyle la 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 altınları falan topluyorum derken Allah'ım! Allah'ım yanmaya başladım. Canım niye gitmiyor benim peki? Allah'ım yanıyorum. Allah'ım yanıyorum. Yandım, tutuşuyorum şu an. Yanıyorum derken bunun üstüne geldim, söndüm, gördünüz mü?
Allah Allah.
Bir daha test edelim. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım son anda. Aa, gir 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 gir. Ee, niye sönmedi ya bu? Sönmüş olmam lazım. Daha demin sönüyordum. Galiba onun olabilmesi için lav değil de şu ateşlerin yanığının olması gerekiyor. Ben öyle anladım. Çünkü lavda hiçbir şey olmadı ama şu ateş yanığında kurtulabiliyoruz. Biraz yanayım, tutuşayım. Bakın şu an tutuşuk vaziyetteyim. Hatta direkt ateşin içinden atlıyorum. E, atla, gir lan içine. İçine gir şunun. Öleceksin. Aha tamam. Bir daha yandırayım kendime. İçine gireyim. Abi giremiyorum içine. Daha demin nasıl giriyordum ben?
Bir oluyor bir olmuyor. Bunun kararını siz verin. <laughs> Artık bu yalan mı değil mi? Evet, bir videomuzun daha bence sonuna gelmemiz gerekiyor. TikTok'taki en ilginç Minecraft hilelerine baktık. Yine her zamanki gibi bazısı çalıştı, bazısı clickbait çıktı. Eğer bu seri sizi eğlendiriyorsa ve daha fazla gelmesini istiyorsanız videoma yorum yazıp like atmaktan çekinmeyin. Videoma güzel bir like geldiği anda diğer bölüm gelecek diyorum ve başka oyun videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.